Merhaba canlar, Lal Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişiyle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Aklımdaki kişinin hayatında şu anda neler oluyor? Onunla iletişimimiz olmayabilir, onunla iletişimimiz olabilir ama bizim bilmediğimiz neler oluyor onun hayatında. Bir bakalım. İki tane destemiz var. Morgan Greer destemiz, mavi destemiz. E, bu da Cadı Tarotu destemiz. Bu da mavi destemiz. İkisi için de oracle'larım var. Büyülü kehanet kartları ve, ve Tao kehanet kartlarım. Bir de yine bakan kehanet kartlarımdan destek atacağım bir iki tane de. Bakalım, şimdi birinci destemle başlamak istiyorum. Aklımdaki kişi şu aralar neler yapıyor? Hayatında neler oluyor? Benim haberim olmayan neler var, neler dönüyor? İletişimimiz olabilir, olmayabilir. Sonuçta onun hakkında çok da görünenden fazlası var. Bunu biliyoruz. Beş tane seçeceğim kart. Hmm. Allah Allah. Kupa onlusu. Kılıç altılısı. Kılıç sekizlisi. Ha, kupa dörtlüsü. Ya öyle olur işte. Ve tılsım dörtlüsü. Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Bakın bakalım bunu nasıl sürtmüş. Üç tane de büyülü kehanet kartlarından seçmek istiyorum. İncinebilirlik, şelale çabasızlık. <laughs> Tabii değnek şey kırk sekizlisinin altında çok mantıklı ve eşgüdü. Hem kupa dörtlüsü hem tılsım dörtlüsü. İki tane de güne bakan orakullarımdan, kehanet kartlarımdan seçmek istiyorum. Suda karmaşadan çıkış. Hadi bakalım. Ve mücadele eh yani. Şimdi kupa onlusu çıkınca bir şaşırdım, acaba nedir, hayatına başka bir insan var, ne oluyor falan diye ama Ya sizinle olan ilişkisi ya da şu anda hayatında olan ilişkisi. Her neyse artık o. Şunu söylemek istiyorum. Ee, kılıç altısı o ona o, ondan, o ilişkiden, o tamamlanmadan, o mutlu beraberlikten ayrılıp gitmiş. Çünkü sanmış ki o orada mutsuz. Daha ileride onun için daha güzel şeyler var. Oraya doğru gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ama ne olmuş? Pişman olmuş. İncinebilirlik. Ee, özgür olayım ben. E, hayatımda riskler alayım. E, coşayım koşayım istemiş açıkçası. Kendine göre e, kendini e, bir karmaşa, bir gürültü patırtı içinde olduğunu düşünmüş. Sorumluluk mu ağır geldi bilmiyorum. Sonra ama ne olmuş? Risk almış ve toslamış. Yani çok güzel bir şeye sahipken o sahip olduğu şeyin e, onun için aslında sandığı şey sandığı kadar güzel olmadığını düşünmüş kendince. Sonra hata yaptığını anlamış. Şu anda da kendini asıl tutsaklığı şu anda olduğunu fark etmiş. Şu anda biri varsa hayatında mesela onunla hiç de mutlu olmadığını görebiliyoruz. E, mutluymuş gibi görünüp aslında içeride o kendince zamanda söylediği kırmızı çizgilerinin çoktan aşılmış olduğunu ve onun bir tutsak haline geldiğini ve hiçbir şey yapamadığını, artık olayların kendi kendine ilerlemesine sadece baka kaldığını görüyoruz. Bakın burada çabasızlık, arkada da mücadele çaba ama kılıç sekizlisi. Artık çabalayamıyor bile. O kadar kötü toslamış ki. Şu andaki durumu onu öyle güzel bir toslatmış ki. Neden böyle oldu acaba? Çok ilginç. İşte ah almayacaksın. Kimsenin ahını almayacaksın. Ya çok o, aslında biliyor. Hala da sizin e, onu önemsediğinizi, ona değer verdiğinizi biliyor. Ve sizinle ilgili çok güzel anıları da hala içinde tutuyor. Ama zamanında yaptığı şükürsüzlük durumu olduğu için, onun tatminkar, mutsuz durumu olduğundan zamanında Kaybettiklerinin farkına ancak varmış. Şimdi yaptığı şey de ben bir daha risk alamam. Zamanında çok güzel bir şey kaybettim, artık daha fazlasını kaybetmek istemiyorum deyip elinde ne var ne yoksa ona sıkı sıkı sarılmak, kaybetmemek için elinden geleni yapıyor. Ve daha da önemlisi ne hissettiğini, gerçekte ne hissettiğini, duyguların ne olduğunu asla kimseyle paylaşmıyor ve bunu çok da bilinçli yapmıyor aslında, içgüdüsel böyle davranıyor. Çünkü dedim ya, daha önce zamanında şükürsüz davrandığı için çok güzel bir şey kaybetmiş ve artık daha fazlasını kaybetmek istemediği için şu anda elinde bulunandan memnun olmasa bile, ona yeterli olmasa bile bunu da kaybetmeyeyim diye e, ya da e, elinde bir onurum, bir gururum kaldı. Yapayalnız sap gibi ortada kaldım ama en azından bir onurum, bir gururum var. Bunu bari kaybetmeyeyim diye sahip olduğu şeye sıkı sıkı sarılıp tutunma durumu var ve asla duygularını, gerçek duygularını paylaşmıyor. Bir mücadele, bir çaba sarf etmesi lazım aslında ee, sizi tekrar elde edebilmesi için, bunun da bilincinde aslında ama kalmış öyle. Kal gelmiş, adama kal gelmiş. Yani bu içgüdüsel bir durum. Yani bir karşımızdaki eril ya da dişil olsun. Özellikle karşımızdaki bir erilse onurum da gururum da aman da ayaklar altına alınmasın kafası. Eğer karşımızdaki bir dişilse söylediğimden vazgeçmem. Ee, daha fazlasını sahip olduğum e, azıcık bir kırıntı aşk bir şey kaldı, onu bari kaybetmeyeyim. Ya da bana şu anda hayatımda biri varsa o kişi mesela aman az ama hani aşk almaktansa kırıntılarla doymak daha mı iyi? Geç eskiden yaptım hatayı bir daha yapmayayım kafası mı var? Öyle bir şey var. Yani yapması gereken mücadeleyi, göstermesi gereken çabayı göstermiyor. Çok ilginç. Hazır hissetmiyor. Yani buna içgüdüsel olarak hazır değil. Kendi kendine, çünkü her şey yoluna giderken kendi kendine inciten o çünkü. Çok enteresan. Evet, birinci destemiz böyleydi canlar. Şimdi ikinci destemizi bir bakalım. Aklımızdaki kişi haber alsak da almasak da onunla ilgili bilmediğimiz şeyler var.
Hayatında neler oluyor bilmediğimiz anlamda. Şu anda, şu aralar. Bakalım. Beş tane kart seçeceğim. Kılıç Prensi. Ya sen Kılıç Prensi gibi davran ama için Kupa Kraliçesi olsun. İster eril ol, ister dişil ol. Tılsım Prensi. Tılsım Ası. Kupa Prensi. Bu nedir? <laughs> Aa, eylemden çok durum, durumu ile ilgili. Neler yapıp ettiğinden çok neler hissediyor. İçinde bulunduğu durum nedir? Onunla ilgili konuştu bu kartta. E, bu desteği seçen canlar için kartlarımız. Bakalım üç tane de Tavuk kehanet kartlarımdan seçeceğim. Engeller, yükseltme, küçüğün evcilleştirici gücü. İki tane de güne bakın kehanet kartlarımızdan seçelim. Taşınma aile düzeni. İstersen öyle aile düzeni de işte entrika oyun. Ah ah ah. Aklımızdaki kişi ister platoniğimiz olsun, ister eksimiz olsun, kim olursa olsun. Araya birileri girmiş, ben size bunu söyleyeyim. Şimdi bence araya birileri girdi, aklını çeldi. Hiç olmayacak saçma sapan şeyler söylendi. Bizimki de aklımızdaki kişi dişil olsun, eril olsun fark etmiyor. Bizimki de e, bir kılıç prensi gibi zihin çalıştırıp güya aklıyla hareket etmeye çalışmış, uyanık olmaya çalışmış.
Ee, insanların ona yardımcı olmaya çalıştığını düşünmüş. İnsanlara güvenmiş. Kızamam da ama kalbine zihin çalıştırıp akıllı davranmaya çalışıyor güya ama kalbine e, kalbinde bir kupa kraliçesi var. Kalbinde aşktan ölüyor yani. Sevgi dolu bir insan. Size karşı yani içinde büyüttüğü, beslediği bir aşk var. Belli bu yani. Kupa kralı, kraliçesi, özür dilerim. Bir şeylerin tekrar yoluna girmesini istiyor. Bakın Tılsım Prensi ve Tılsıması yan yana. İkisi de fırsat kartıdır. Şunu söyleyeceğim. Aklımızdaki kişi bize somut bir şeyle gelecek. Bu biraz bizim tavırlarımızla alakalı. Bakın biz, bizim ne yaptığımız önemli. Ee, biraz bizim tavırlarımızla ilgili. Yani bizim işte onu kıskandırmak için saçma sapan insanlarla görüşmememiz, işte Instagram'da orada burada boy boy fotoğraf paylaşmamamız ya da o şekilde ona haberler gitmesini engellememiz lazım. Çünkü zaten araya birileri girmiş, aklını çelmiş. Bilmiyorum yani burada bir dağınıklık var. Ee, somut bir şeyle bu kişinin karşımıza gelmesi, ister dişil, dişil olsun, ister eril olsun, karşımıza somut bir düşünceyle, somut bir fikirle, bir hediyeyle, e, erilse bir hediyeyle, dişilse de kendinin duygularını açarak gelmesi durumu var. Ve burada da Page of Cups, bir e, kupa prensi. Yani diyorum ya bu ne <laughs> diye. Tılsım prensi, tılsıması, kupa prensi. Şu e, kılıç prensi zaten bizi dağıtan nokta bu. Tavırlarının güya zihin e, çalıştırıp ortalığı dağıttığı, güya akıllı olmaya çalışıp her şeyi mahvettiği hani bir durumdayız şu an. Ama e, içinde bize karşı büyük bir sevgi var ve hem tılsım e, prensiyle hem tılsımasıyla karşımızdaki kişinin bize somut bir şeyle döneceğini, geleceğini anlıyoruz. Ve aşktan yana olacağını da burada tekrar kupa prensiyle görüyoruz. Aşktan yana olumlu somut bir şeyle geleceğini anlıyoruz.
E şimdiye kadar niye gelmiyorsa bazı engeller var. E, bu ta, bu engeller muhtemelen kendi çekirdek ailesiyle ilgili, yani annesi, babası, kardeşleriyle ilgili bazı sıkıntıları var anladığım kadarıyla. E, onlarla uğraşıyor, onlarla mücadele ediyor. Akılcı olmaya çalıştığı nokta bu olsa gerek. Hani aşkıma mı öncelik vereyim, aileme mi öncelik vereyim, aileme öncelik vereyim. Önce sorumluluklarımı onları bir halledeyim. Ki bu düşünce yapısı ileriki kısa dönem için şu anda bizim için zor olabilir ama ileriki dönemde, yani uzun dönem için biz onunla bir aile kurduğumuzda onun bu düşünce yapısına sahip olması bizim için iyi bir şey olacaktır. Bizim için savaşacak, ailesi için savaşan insan artık biz de onun ailesi olduğumuzda bizim için de savaşacak demektir çünkü bu. Dedim ya somut bir şeyle gelecek karşımıza diye yükselme. Ciddi ilerleme, güven kazanma, zorlukları kabullenme, yükselme, tanıma. Şimdi bu ailesiyle ilgili zorluklar için onlarla savaşacak, çabalayacak ama bir taraftan da bu zorluklar şunun ayırdına varacak anladığım kadarıyla. Benim ailemle ilgili, ailemin problemleriyle ilgili bu sıkıntılarım kolay kolay bitmeyecek. Bu sıkıntılarla elbette uğraşacağım, onlar için çabalayacağım. Ama bunun benim bütün hayatımı, hayatıma hakim olmasına izin vermeyeceğim. Kendi hayatımı da aynı zamanda yaşayacağım. Sevdiğim insana karşı da sorumluluklarımı yerine getirmem lazım. Kendime karşı, Allah'ın bana verdiği bu cana, bu bedene karşı da sorumluluklarım var. Bunları da yerine getireceğim. Bunun ayırdına varacak ve bu onun e, zorlu durumlarda kolayca ilerlemesini sağlayacak. Her ne kadar karşısına e, sen bunu işte yanlış yapıyorsun, e, kendini tamamen ailene adamalısın falan gibi laflar çıksa da karşısına gelse de hayır değil, ben e, hem sevdiğime hem kendime hem aileme zaman ayırabilirim. Herkese hak ettiği kadarını verebilirim. Sonuçta ben hiç de olmayabilirdim. İnsanlar kendi sorumluluklarını üzerlerine ailesi için söylüyor bunu al- alabilmeliler. Kendi nasıl söyleyeyim, kendi yanlışlarını biraz artık kendileri düzeltmeliler. Her zaman onların arkasında ben olamam, olmamalıyım da diyecek.
Büyük, şimdi bu küçüğün evcilleştirici gücü benim az önce söylediğim şey işte, hani her şeye ben yetemem. Herkesin arkasında ben olamam. Herkes kendi kendinin e, kendi, kendi, kendi hayatını kendi idame ettirebilmeli. Ben de kendi hayatımı idame ettireyim artık. Hep başkaları için yaşamayayım. Bu kadar e, her şeye hakim olmaya uğraşmayayım. Daha böyle küçüleyim. Küçüğün evcilleştirici gücü. Kendine hakim olma, kendine yetme. Küçük engeller çevreye uyabilirlik. Yani o ailemin yaşadığı engeller işte o kadar büyük engeller değil. Ailemin bana hayatımı yaşamama karşı e, önüme koyduğu engeller işte büyük engeller değil. Ki onlar benim engellerim değil. Onları onlar çözmeli. Ben yapabildiğim kadarını yaparım, gerisini bırakırım. Benim artık kendi sevdiğim insanla bir araya gelmem lazım. Bunun ayırdığına varıyor. Çok güzel. O yüzden de size somut. İster eril olsun, ister dişil olsun. O yüzden size somut bir şekilde adım atacak. Çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum karşımızdaki kişinin psikolojisini. Ben de bir dönem hani karşıma çıkan engelleri çok büyük engeller olduğunu sanmıştım. Her şeyi ben halledemem. Ben Tanrı değilim sonuçta. Bunun ayırdığına vardığımda hem kendi hayatımı yaşayabildim hem sevdiğim insanlara yardım edebildim. Herkes kendi hayatının sorumluluğunu bir nebze üzerine aldığında işler daha da güzel oluyor. Herkes için hayat daha yaşanabilir bir hale geliyor. O da bunu anlıyor, merak etmeyin ve size çok somut bir şekilde dönüşü var canlar. Evet, ikinci destemiz de böyleydi. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.